Arkadaşlar merhaba, bugün Brawl Stars çakmalarını oynuyoruz. Çok saçma Brawl Stars. Yok ben neden takip etsin zaten ben sileceğim bu yaptıktan sonra yani. İsmim ne olsun? İsmim... Arkadaşlar ismimi uygulayın. Neden bu böyle bir tek çıktan ne olur ki bu? Evet, ismim abone olun. İsmimi yapın ha. Bakın şimdi. Hı hı. Kutular o kadar eski ki arkadaşlar. Kutular arkadaşlar oyunun de demosu, oyunun de demosu kadar değildir de bayağı eski. Şimdi bakın açıyorsunuz kutuyu, hiçbir şey çıkmıyor. Oyunun amacı bu. Ücret kutu var ve bunlar beş saniye bir size geliyor. Bakın şimdi tekrar açıyorum. Haberle bile düşen o da elmas kazandık. O elmas kazandık. Gidip bu kadar Dynamite aldım. Ricochet'ten Jesse aldım. Oha. Ne oldu? Arkadaşlar çıkarabileceğim bütün karakterleri çıkardım arkadaşlar. Demin kutudan çıkan karakterleri gördünüz mü bakın. Şimdi size göstereyim. Shelly yokken Nina çıkardım. Jesse çıkardım. Dynamite çıkardım. Ricochet, Rico yani çıkardım. Ve kapı karakterden ben beş yüz alabiliyormuşum. Yok. Ne oldu demin ya? Tekrar açabilir miyiz acaba? Açamamışız. Demin ne oldu acaba? Gerçeğinde olduğunu düşünseniz arkadaşlar. Böyle ben şu büyük kutudan açacağım. Şöyle şöyle bir, bir altınım olsun bekliyorum arkadaşlar şunları. Büyük kutuda size göstereyim. Evet arkadaşlar onun çok reklam çıkıyor. Ben size reklamları bekletmek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden onlar da çekimi kapatıyorum. Hı, iyi inşallah. Şu bitsin. Tamam, şunu da açtım. Şimdi beş saniye sonra geliyor. Büyük kutu açacağım. Şişeyi de açmak çok isterdim de ona video yetmez. Şimdi bir de büyük kutu açayım size. Yok, karakter çıkar arkadaşlar büyük kutudan. Bir tane daha açıyorum büyük kutudan. Pam. Bir dakika, şimdi tekrar buradan açıyorum büyük kutumu. Ne çıkacak? Ben bende vardı şimdi. Bir tane de çıkmış oldu arkadaşlar. Galiba oyun öyle. Dikkati çekti bende vardı. Evet arkadaşlar son bir tane daha kutu açayım. Hemen aç aç aç. Ee, bir tane daha büyük atayım. Bundan da çıkacak. Ne, ne tane? Artık zaten artık çok bir şey çıkmamaya başladı demişken. Shop'ta Shop arkadaşlar, e, Shop'un dik kullanıldığında yani. Lalaz'ın e, ilk videosunu çektiğinde yani arkadaşlar.
Çok bayağı eski ve shop hiçbir şey yok. Yani shop'ta hiçbir şey yok. On yıl. Şöyle e, acaba en, Ender kutu olunca ne olur? Ender kutuyu Ender'de tamlayıp açarsak ne olur? Mesela benim de Barley yok yani Ender El Primo yok. Daha Shelly bile çıkaramadık arkadaşlar videoda yani. Çok şanssız bir oyunmuş. Bakın. Bu da oyunun App, App Store'daki böyle şeyleri varmış neyse. Şimdi ve böyle zaman kaybediyoruz şu anda. Ben diğerini sildim bile yani arkadaşlar. Tamam, sonra neymiş mesela yüz altın varmış, alalım. Altınlar evet. Mesela dükkanın yok, kostümler geliyor. Oo, dükkana kostümler geliyormuş. Diğerinde kostüm yok mu? Karakter çıkana kadar ben böyle bekleyeceğim. Karakter çıkmasını bekliyorum. Çıksana. Arkadaşlar ve Barley'mizi aldık. Size şimdi hemen şuradaki büyük kutuları da göstereyim. Brawl Stars arasında o kadar çok fark var ki. Bakın bir tane karakter çıkarabildik yani. Dünyanın en saçma oyunuydu. Oynasa oynadım da şimdi şimdiden gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi oynuyorsunuz. Şimdi size kaynak ve kupamızı alıyoruz. Ne? Kaybettik mi gerçekten? Durun. Tekrar girdim. Nasıl kaybettik ya? Arkadaşlar kupa kazanmak kazandık. Ve bakın karakter böyle geliyor. Evet, bu yanın sonuna geldik. Video